Söyle birader.
Benim Pala'ya ulaşmam lazım.
Pala kim ki?
Rıfkı, mevzuyu anlatayım. Pala'yı tanıyıp tanımadığına o zaman karar verirsin. Ben Omar aşiretindenim. Pala'yla beraber dağda gezmişliğim, kurşun sıkmışlığım var. Adım Ahmet. Kod adım Sürmeli. Görev gereği İstanbul'dayım. Pala'dan evvel geldim. O beni ya öldü biliyor ya hain biliyor. Diyeceğim o ki aradığı adamın nerede olduğunu biliyorum. Aradığı adamı kaçıran adamın kim tarafından otele yollandığını biliyorum. Benim bu söylediklerimi Pala'ya söylemezsen andolsun duyduğu yerde senin kafana sıkar.
Sürmeli mi dedin?
Yiyecekler mi dersin abi?
Yiyecekler.
İnşallah abi.
Bu herifler pis herifler Memati. Çocukları iyice tembihledin mi? Kimseden acemilik istemiyorum. Kimseyi kaybetmek istemiyorum.
Defalarca abi. Tabii herkesin morali bozuk. Herkes olmuş ateş topu.
Sakın. Kaçırırsak bir daha izlerine rastlayamayız. Bunlar mafya değil.
Abi biz bunları götürürsek devlete papaz olmayacak mıyız?
Devletin kaydından düşmüş bunlar Memati. Bir nüfus kaldı, onu da biz düşüreceğiz.
Gidiyoruz. Üstünü arayacak. Tedbirdir, yine de ara.
Nevzat, sen mesafeni koru. Arkadaki arabalardan biri önümüze geçsin.
Tamam abi.
Aa, o sürmeliyi şimdi ben de hatırladım. Konuşmaz bir çocuktu.
Konuşası tutmuş Faruk.
Aa, Polat mı yolladı?
Yollasın ulan, ne yapacak? Gelip bize mi sıkacak? Yeter, darlandım senin tırsaklığından.
Sana ne olmuş böyle ha? Eskiden bin düşünür, bir hareket ederdin.
Sen benim yerime düşünmeye başlayalı ben bıraktım.
Aa, bu sürmeli Rıfkı'yı nereden bulmuş?
İstanbul'un sisiyle sırrı 2 dakikada dağılır oğlum. Gelsin, nereden bulduğunu da öğreniriz.
Sen kaybol. Ben seni ararım. Hadi.
Abi araba ortalarda gözükmüyor.
Ya burada bir yerde indiler ya da arabayı içeri alacak bir yere girdiler. Nevzat, arabalara söyle oldukları yerde kalsınlar. Açığa çıkmasınlar.
Rıfkı gitsin mi kalsın mı ağa?
Kalsın. Diyeceklerim var. Baba yiğit. Anlat. Biz seni öldü biliyorduk.
Emir geldi ha. İstanbul'a aldılar beni.
Ne diye?
Yeni bir baba zıplıyormuş.
Piyasadan olmayan biri lazım diye çağırdılar beni. Yanına koydular.
Kim bu Polat Alemdar?
Aa, cesur bir adam.
Geç onları baba yiğit. Arkasında kim var? Bize operasyon cesaretle mi oluyor?
Adamın kim olduğunu bilmiyorum. Yaşlı bir adam. Dediğine göre emekli.
Rıfkı'ya adını biliyorum demişsin.
Dur Nevzat. Memati yürü gidiyoruz.
Adını bilmiyorum. Vasfını, nerede olduğunu biliyorum.
Aa, bu işte tuzak var. Gönderdiler bu herifi. Neredeler lan? Kimi yiyorsun lan sen?
Ne yapıyorsun lan sen? Benim yanımda bu ne cüret lan?
Yeter senin yaptığın be. Gözündeki gözlüklerden mi göremiyorsun? Bu herif sızma.
Aha. Çıkardım görüyorum. Sen nesin lan?
Aa, yapmayın.
Sana ağa dedik, büyük bildik, bir bildiği vardır dedik, emir almadan iş yapmaz dedik. Bizi aleme madara etmez dedik. Sen bizi kepaze ettin.
MİTO'ya gittiğini anlamadın mı? Sibop! Yazık ulan sana verdiğim emeğe. Seni en az bu kadar mermiden kurtardım ben.
Gitti çocuk.
Çok insanın canını yaktınız.
Sarılacak bayrağın yok. Vatansız.